Lay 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 lay.
Geldim geldim, patlamayın, geldim geldim.
Patlama, geldim.
Geldim geldim.
Merhabalar Ayten Hanım.
Merhaba.
Mustafa Bey, dün WhatsApp'tan yanlışlıkla göndermiş olduğum nudeden dolayı geldiniz değil mi? Gerçekten çok utanıyorum. Özür dilerim. Vallahi yanlış oldu Mustafa Bey.
Onu siz yanlışla mı attınız ya?
Yani elim kırılsaydı da keşke WhatsApp'a girip de
Gerçekten kınamaya geldim ya. Nasıl böyle bir şey yapabilirsiniz ya? Çoluğum çocuğum var benim.
Mustafa Bey özür dilerim.
Ya karım görseydi ya boşansaydık.
Gerçekten nasıl böyle salaklık yaptım bilmiyorum.
Gerçekten böyle bir saçmalık nasıl yapabildiniz ya?
Çok pişmanım. Vallahi çok utanıyorum.
Neyse ki yanlışla yaptığını söylediniz de.
Allah.
Yani şikayet edilmekten yırttınız ya.
Çok özür dilerim Mustafa Bey.
Gerçekten ben sizi burada normalde şikayet etmek için geldim ya.
Mustafa Bey çok özür dilerim.
Yalnız bir daha böyle bir durumla karşılaşmayayım, iyi mi?
Utanıyorum şu an. Nasıl bakacağım sizin yüzünüze bilmiyorum.
Bir daha böyle bir şeyle gelmeyelim.
Gerçekten kusura bakmayın. Özür dilerim. Bir daha böyle bir saçmalık olmayacak da. O şaraplar niye?
Bu- Bunlar şey, bu ş- şarap satmak için geldik. Hani normalde bura sinirlenmiştim. Sizi şikayet etmek için gelmiştim ama bir yandan da şarap getirdim satabilmek için. İster misiniz? Bardakla tattırıyoruz ya, tattığını almayın.
Ha yok, teşekkürler. Ben kullanmıyorum.
Öyle mi? Çok özür dilerim.
Teşekkürler.